Biliyorsunuz Türkiye genelinde yaz kurslarımız dün itibariyle 23 Haziran itibariyle başlamıştır. Bu 22 Ağustos'a kadar devam edecek. İlimizde Allah'a şükürler olsun 50 bin dolayında yavrumuza biz yaz Kur'an kurslarında eğitim ve öğretim veriyoruz. Bu sene biz yaz kurslarında görme engelli yavrularımıza üçüncü kez yaz kursu açtık. 2 yıldır il müftülüğü olarak açıyorduk. Bu sene Melikgazi müftülüğümüz açtı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu, sizin en hayrınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretendir. Tabi bu insanlar engel tanımayarak, engelleri aşarak en hayırlı olma yolunda yol almışlardır. Anneleri babaları sebep olduğu için onlar da yine en hayırlı insanlardır. Bakalım kızım.
Ben
Hı hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve gtuluhum haysu segiftumuhum min haysu ehracuküm vel fitnetün minel katl ve la tugatiluhum kezalike ceza'u.
Aferin kızım.
Çok mutluyum.
Senin ismin ne kızım?
Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeyi düşünüyorum ve bir de Yasin'i ezberlemeyi düşünüyorum.
Maşallah, çok güzel. Aferin kızım. Bu 22 senesi. Senin ismin ne kızım?
Önceki yıllarda haberim yok.
Fe innallâhe
Kimse senin? Maşallah. İyi okuyorsun değil mi?
gafurur rahim.
Sen görüyorsun değil mi?
Ve gâtülühüm hattâ lâ tekûne fitnetün.
Duyamaz, duysunlar seni. Utanma.